Bir girişime nasıl başlanır serimize hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Karabulut. Fikirden Harekete kanalımızda bu serimizde sizlerleyim. Bugün yedinci bölüm olan ürünümüzü sevdirmek ve ilk kullanıcılarımızla, yani ilk müşterilerimizle etkileşimlerimizi konuşacağız. İlk kullanıcılarımızla kuracağımız iletişim ve onlarla bir ilişki oluşturmamız, etkileşimlerimizi doğru şekilde yönlendirmemiz çok çok önemli. Aslında bu bölümde ağırlıklı olarak kullanıcı deneyimden bahsedeceğim. Kullanıcı deneyimi dediğimizde çokça duyacağımız tabirlerden ve kısaltmalardan bir tanesi U X dediğimiz User Experience aslında. Büyümekten birazcık kısaca bahsedelim. Girişimimiz, ürün veya hizmetimiz büyürken aslında büyüme dediğimiz şeyin temel ölçümü şudur. Ee, büyüme, dönüşüm oranlarımız ve terk edilme oranlarımızın birbirinden çıkarılmasıdır diyebiliriz. Yani dönüşüm oranlarımız nedir? Terk edilme oranlarımız nedir? Bu doğrultuda bir hesap yaptığımızda büyüme oranımızı çok kolay bir yöntemle bulabiliyoruz. Tabii büyüme noktasında startup kurucuları, girişimciler, bizler genellikle çoğunlukla diyelim matematiksel düşünüyoruz. Bugün biraz daha bu işin insani tarafından bahsedelim. Çünkü matematiksel olarak yüzde kaç büyüdük, ne kadar büyüdük, ciromuz, karlılığımız ne kadardı, ne kadar yaptık? Bunları hesaplamak aslında çok zor değil. Ama insani olgular eşiğinde baktığımızda aslında ürünümüz, hizmetimiz ya da hizmetlerimiz insanların, insanlar tarafından ne kadar seviliyor, ne kadar takdir ediliyor, tebrik ediliyor. Bunları da değerlendirmemiz gerekiyor. Bir girişimci olarak, bir startup sahibi olarak eğer ürününüzü ilk kullanıcılarınıza açtıktan sonra gelen ilk kullanıcılarınızı doğru şekilde karşılayamazsanız, iyi bir şekilde onları yönlendiremez ve yönetemezseniz daha sonraki süreçlerde yeni kullanıcılar edinmeniz, mevcut kullanıcılarınızın size önermesi çok çok zor bir hal alacaktır. Dolayısıyla biz girişimciler olarak ya da işte ürün ve hizmet sahibi bir startup kurucusu olarak aslında insanların seveceği bir şey ve insanların önereceği bir şey, bir deneyim üretmek de zorundayız. Sadece ürünü ürettik, tamam başarılı, iyi bir ürün ortaya koyduk. Bu yeterli olmuyor çünkü ürününüzü kullanan veya hizmetinizi satın alan, servisinizi satın alan kullanıcılar aynı zamanda geldiğimiz ve yaşadığımız şu süreç içinde artık iyi birer deneyim de yaşamak istiyorlar. Yani çokça duyacağınız, son dönemlerde de hepimizin çokça duyduğu deneyimleme ifadesi. Bir şeyler deneyimlemek, işte üçüncü nesil kahve deneyimlemek, ne bileyim bu e, yemeklerde fine dining vesaire olayları, bunlar çok çok duyacağınız şeyler. Yani deneyim kelimesini sıkça duyuyorsunuzdur. Şimdi burada iki tip kullanıcılarımızı aslında ikiye ayırabiliriz. Bir, ilk gelen yeni kullanıcılarımız, bir de mevcut kullanıcılarımız.
Bunu e, girişimci Kevin Hale şöyle örneklendiriyor. Ben de o metafor üzerinden gitmek istiyorum. Yeni kullanıcılarımız aslında flört etmeye başlıyoruz. İlk kullanıcılarımızla, yeni gelen kullanıcılarımızla bir flört aşamamız oluyor. Mevcut kullanıcılarımız ve bu mevcut kullanıcılarımızın da bizimle kalmaya, bizim ürün veya hizmetimizi kullanmaya devam etmesi ise aslında başarılı bir evlilik gibi. Ne dedik? Yeni kullanıcılarımız bir flört aşaması, mevcut kullanıcılarımız başarılı bir evlilik sürdürüyormuşuz gibi aslında. Şimdi yeni kullanıcı edinmeye geldiğimizde, yani metaforumuzu nasıl kurduk? İşte flört etmek dedik. Flört etmekte baktığımızda aslında olay nedir? İlk izlenimler, ilk görüş, ilk görünüş, işte ağızdan çıkan ilk cümleler, ilk muhabbet, ilk sohbet çok çok önemlidir. Çünkü flört aşamasında karşınızdaki kişinin e, hoşunuza gitmeyen veya abes bir davranışını gördüğünüzde hemen o iletişimi sonlandırabilirsiniz. Ya bir daha görüşme eğilime getirebilirsiniz olayı. İşte bir daha tel mesajlarına cevap vermezsiniz, telefonunu açmazsınız vesaire. Ama evlilikte bu nasıl olur? Evlilikte ya da uzun süreli bir ilişkide bu biraz daha şöyle olur. Ya tamam, bu hoş bir davranış olmadı ama işte altın gibi kalbi var deyip idare edersiniz ve ilişkiyi sürdürmeye devam edersiniz. Şimdi ilk kullanıcılarımızı edindiğimizde flört aşamasındaymışız gibi düşünmemiz gerekiyor ve buna göre bir deneyim hazırlamamız gerekiyor. Örneğin bir mobil uygulamadan örnek verecek olursak açılış sayfanız, üyelik alma, aldığınız sayfa, kayıt sayfanız, üye giriş ekranınız, işte uygulamanın içinde verdiğiniz hizmet ya da kolaylıklarla alakalı sayfalarınız arasındaki geçiş, buradaki kullanıcıya sunduğunuz kolaylık, bunların hepsi flört aşamasında yaşayacağımız şeyler. Yani kullanıcılarımıza, yeni gelen kullanıcılarımıza kendimizi sevmemiz gerektiriyor ve kullanıcının bizim ürün veya hizmetimizi kullanmaya devam etmesini sağlamamız gerekiyor. Mevcut kullan- kullanıcılarımız içinse şöyle bir durum var. Başarılı bir evliliği sürdürmek gibi dedik. İşte arada bir çiçek almak, arada bir akşam yemeğine çıkarmak, <laughs> arada bir çeşitli hediyelerle gönlünü almak gibi gibi. Böyle düşünebiliriz. Şimdi flört aşamamızda, flört aşamasından bahsediyorduk ya, aslında burada e, uzun vadede hikaye oluşturan şey nedir? Hani her zaman ne olur? İşte flörtten uzun süreli bir ilişkiye ve devamında işte bir evlilik müessesesine girişe döndüğü zaman arkadaki hikaye hep şöyle aslında anlatırız. Şu soru üzerine anlatırız. İşte nasıl tanıştınız? Nasıl başladı? İşte nasıl ilerledi? Kimin aracılığıyla oldu? İşte vesaire vesaire neler yaşadınız? Bu sorular ağızdan ağza yayılan hikaye, ağızdan ağza yayılan hikayelerdir bir ilişkide ve çok ciddi manada da konuşulur. Her zaman gündem olur. Her arkadaş muhabbetinde, her işte dost meclisinde bu gündem oluşur. Şimdi ürünümüzü ve hizmetimizi satın alan ilk kullanıcılar, yeni kullanıcılarımız ve mevcutta kullanmaya devam eden E, orta vadeli ve uzun vadeli kullanıcılarımızda da durum bu şekilde. Biz ürünümüzü daha ilk kullanıcılarımıza, bizimle yeni tanışan kullanıcılarımıza anlatırken o ilk tanışma, ilk nasıl karşıladık, ilk nasıl davrandık, örneğin burada ne devreye giriyor? Müşteri desteği devreye giriyor. Müşteri desteği alma gereği duydu kullanıcı ve geldi sizinle size bir soru sordu. Startup kurucusu, girişim kurucusu olarak, girişimci olarak siz de cevap verebilirsiniz. Hani geçen bölümlerde bahsetmiştik ya, bir M V P ürününde Oz büyücüsü hilesi vardı. Neydi? İşte orada aslında sanki arka planda çok büyük bir şey çalışıyor gibi görünüyordu ama manuel olarak işlemleri siz yapıyordunuz. Burada da kullanıcı aslında yeni kullanıcınız bir sorun yaşadı ve destek butonuna ya da destek ekranına ya da canlı chat'e bastı ve sizinle iletişime geçti. İşte bu ilk sizinle iletişim kurduğu andaki sizin tavrınız, üslubunuz o kullanıcıyı uzun vadeli bir kullanıcıya çevirip çeviremeyeceğinizin de aslında ilk kilometre taşı oluyor. Şimdi bir üründe kullanıcı tarafından aslında bir beklenen kalite vardır, bir de büyüleyici kalite vardır. Bu e, doğru hatırlıyorsam eğer bir Japon tekniğiydi. Yani beklenen kalite şu. Örneğin elimdeki kalemden beklenen nedir? Tutumu rahat olsun, işte başlığı kolay çıkıp takılsın veya şu başlık işte burada yalama olup düşmesin ve mürekkebi, ucu düzgün olsun, akıcı bir şekilde yazabileyim. Bu kalemden beklenen bir kalite. Bir de büyüleyici kalite var. Büyüleyici kalite de şudur. Kalemi elinize, elinize aldığınızda sizin hiç beklemediğiniz ve ummadığınız bir özellik eklemişler. Örneğin bu kalemde işte ince ve kalın yazma ayarı koymuşlar. Aslında hiç kalemi alırken beklediğim bir özellik değildi. Aradığım bir özellik de değildi. Ama bu işte büyüleyici özellik oluyor. Çünkü ince ve kalın yazma ayarı işte imza atarken kalın yazmayı alayım, normal günlük kullanımda not alırken ince yazımı kullanayım. Alternatif sunuyor size ve bu bu kalemin büyüleyici özelliği oluyor. Ne dedik? Ürün ve hizmette kullanıcının bir beklediği kalite vardır. Bir de sizin sunabileceğiniz büyüleyici kalite vardır. Beklenen kaliteyi yani optimum şartları sağladıktan sonra büyüleyici kaliteyi sunmanız lazım. Şimdi burada ürün geliştiriciler, geliştiriciler olarak ya da girişimciler olarak bazı yaptığımız hatalar var. Ne yapıyoruz? Büyüleyici olalım. Çok şaşırtıcı ekranlarla, çok şaşırtıcı özelliklerle kullanıcıyı tutmaya, kullanıcıyı etkilemeye çalışalım derken aslında olması gereken beklenen kaliteyi, asgari şartları sağlamayı kaçırabiliyoruz. Yani kalemden beklenen akıcı yazması ama kullanıcı bakıyor, ince yazma, kalın yazma ayarı var, işte doğru, güzel takılıyor, güzel kullanılıyor, kıskacı vesaire güzel ama kalem akıcı yazmıyor. Oysa bir kalemden en başta beklenen şeylerden biri, belki ilk sırada gelecek şeylerden biri kalemin akıcı ve düzgün yazması, kesintiler yapmamasıdır. Siz akıcı ve düzgün yazmayan bir kalem yapmışsınız ama diyorsunuz ki ama olsun benim de ince ve kalın yazma ayarım var. Kullanıcı için bu önemli değil çünkü asıl kullanıcının aradığı, az önce bahsettiğim beklenen kalitede, beklenen kalite dediğimiz kıstaslar içinde yer alan özelliği sunmayı başaramadınız. Bu da sizin büyüleyici kalite tarafında yaptığınız diğer özelliği, o ince ve kalın yazma olarak eklediğimiz özelliği boşa çıkardı. O yüzden önce beklenen kaliteyi sağlamamız gerekiyor. Sonra büyüleyici kalite aşamasına geçmemiz gerekiyor. Kısa bir ara.
Büyüleyici kaliteye şöyle örnekler verebiliriz. Sıkça kullandığımız aslında WeTransfer'i birçoğumuz biliyordur. WeTransfer'in açılış sayfasına dikkat ettiğiniz zaman bazen WeTransfer açılış sayfasında siz dosya göndermek isterken malum or-, orada bir dosya yüklüyorsunuz, upload yapıyorsunuz ve bunun bir bekleme süresi var. O bekleme sırasında sayfanın arka sırasında bir hareketli bir video veya bir görsel oynuyor ve orada size bir hikaye, işte herhangi bir hikaye sunuyor WeTransfer. Tıklıyorsunuz, o hikayeyle ilgili detaylara ulaşıyorsunuz vesaire. İşte Apple'ın meşhur e, iMac'ler olsun, Mac Mini'ler olsun, iPad'ler olsun, MacBook Pro'lar veya Air'lar olsun, bunların ürün lansman sayfaları her zaman kullanıcıya çok ciddi deneyimler sunuyor. Her baktığımızda şaşırıyoruz. Örneğin son şimdi iki bin yirmi dört iMac'lerin tanıtım sayfasında iMac'lerin renkleri vardı. İşte orada I harfiyle bir uzatmışlar. Hazır gibi bir şey. Rengarenk I'lar yapmışlar ve her biri bir iMac rengi gibi küçük detaylar. Bunlar büyüleyici kalite kısmında yer alan şeyler. Yine kullanıcıyla etkileşime geçtiğimiz zaman, yani kullanıcıyla etkileşimde yaratıcı işler de yapabiliriz aslında. Yaratıcı şeyler de ortaya çıkabiliriz. Burada öncelikle aklımıza tabii tasarım geliyor. Büyüleyici tasarımlar, etkileyici tasarımlar yapalım. Kullanıcının daha önce başka yerde şahit olmadığı şeyler ortaya koyalım gibi gibi. Ama bu her zaman tasarımlı olmaz. Mesela bir e, uygulamanın kullanıcı giriş arayüzünde görmüştüm. İşte login ekranında e-mail'i yazıyorsunuz, şifreyi yazıyorsunuz. Şifreyi yazdığınızda göster, şifremi göster butonuna bastığınızda klasik birçok sitede, birçok serviste ne görürsünüz? O göz açılır. Ama bunda göz önce açılıyor, sonra gözü kapamış gibi yapıyor. Hani şifrene bakmıyorum gibi bir esprili bir efekt yapmışlar. Çok da hoş bir deneyimdi. Bunun dışında neyle sağlayabilirsiniz? İşte iletişim formları ya da kayıt formlarında küçük küçük esprilere veya küçük yeniliklere yer verebilirsiniz. Örneğin bir web sitesinde kayıt formunda şöyle yapmışlardı. İşte kayıt oluyorsunuz. Adınız yazmış, kutucuğa annenizin sizi çağırdığı isim, soyadınız yazmış, askerlik arkadaşlarınızın size seslendiği isim, e-mail adresiniz yazmış. Sisteme bununla giriş yapacaksınız. Kullandığınız ve her zaman aklınızda olan bir e-mail. Şifrenizi yazmış ve şifrenizi tekrar yazmış. Mesela tekrar edin kısmına da demiş ki bunu bir çeşit sınav gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şifreyi tekrar girin demiş ve o kayıt ekranını daha eğlenceli hale getirmiş. Eğlenceli hale getirmekten de öte kullanıcı burada aslında şunu yaşıyor. Siz ilk kullanıcınıza, size yeni gelen kullanıcınıza diyorsunuz ki biz birazcık mizahşörüz, mizah yapmayı seviyoruz, eğlenceliyiz, işimizin eğlencesini de seviyoruz dediğinizde kullanıcıya bu his gidiyor zaten. Yani bakın bir kayıt formundan bahsediyorum ve histen bahsediyorum. Absürt gelebilir ama gerçekten öyle. Kullanıcıya mizah sever olduğunuzu hissettirdiniz, anladı ve kullanıcı burada şunu düşündü. Ya bu iyiymiş ya bu arkadaşlar, hani bu ürün esprili de bir ürün. Daha giriş yaparken şöyle düşünün. Bir yeni bir kullanıcı ürün veya hizmetinize, bir web siteniz olabilir vesaire, hiç fark etmez. Kayıt olurken gülümsedi. Aslında çok önemli bir şey. Ne demiştik? Hani flört etme aşamalarından bahsetmiştik. Şimdi insanlar olarak bizde ne var? İnsan kullandığı bazı cansız eşyalara dahi, cansız şeylere dahi İnsani özellikler atfetmeyi seviyoruz. Yani işte ne diyoruz? Çok iyi bir marka, çok güvenilir bir marka, çok iyi bir ürün, ya çok neşeli bir oyun yapmışlar gibi gibi aslında insani, kişilik özellikleri olan şeyleri eşyalara veya markalara, firmalara atfedebiliyoruz. O yüzden biz bir girişimci olarak düşündüğüm, bir girişimci olarak olaya baktığımızda ürün veya hizmetlerimiz için aslında hedeflememiz gereken olay nedir? İnsanlar kişisel özellikler atfederken bize olumlu özellikler atfetsinler. İşte desinler ki ya sevimli bir marka, güvenilir bir marka, eğlenceli bir ekip, hoş sohbet bir ekip vesaire. Veya işte ürününüzü, mobil uygulamanızı kullanıyorlar. Ya çok güzel tasarlamışlar. Ya çok sıcak bir oyun mesela, sıcak, çok sıcak bir oyun ya da çok sıcak bir uygulama, işte çok samimi bir uygulama. Yani samimi aslında bir insan için kullanılabilir nitelik olarak baktığımızda. Ama ne dedik? İnsanlar olarak cansız şeylere dahi insani özellikler atfetmek gibi bir alışkanlığımız var. Biz de yeni gelen kullanıcılarımızdan da, mevcut kullanıcılarımızdan da aslında bunu olumlu şekilde alabilmenin çeşitli yollarını aramalıyız. Gelelim müşteri destek kısmına. Yani o ilk aslında e, kullanıcımızla uygulamamıza ya da hizmetimize aldık, kayıt gerçekleştirdi veya bir satın alma yaptı vesaire, bir, bir şekilde bir etkileşim, iletişim oldu tabii ki. Ama asıl bizim rengimizi belli edecek olan ve kullanıcıyı bize bağlayacak olan yahut kullanıcıyı bizden kaçıracak olan, yani kullanıcının bizi terk etmesini sağlayacak olan şey müşteri desteği kısmı. Bizim bu ilk müşteri desteği aşamasında kullanıcımızla çok doğru bir iletişim sürdürmemiz, çok iyi bir şekilde süreci yönetmemiz ve kullanıcıya gerçek manada bir çözüm sunmamız gerekiyor. Bakın geldiğimiz noktada şu an hepimiz çeşitli mobil uygulamalar, oyunlar, ürünler, alışveriş uygulamaları, pazar yeri uygulamaları ve benzeri türlü türlü mobil uygulama kullanmaya alışığız. Türlü türlü web sayfası kullanmaya, web servisleri kullanmaya alışığız. İşte SaaS ürünler kullanıyoruz, geliştiricilerde vesaire de olabilir. O yüzden kullanıcıları kesinlikle amiyane tabirle salak yerine koymamamız gerekiyor. Kullanıcı sizin onu geçiştirdiğinizi düşünürse destek aşamasında, gerçek manada bir destek sunamazsanız, kullanıcının problemini gerçekten iyi şekilde dinleyip anlayıp onu doğru şekilde yönlendirmezseniz o kullanıcıyı kaybedersiniz. Aslında olayımız bu. O yüzden kullanıcıyı sadece iyi karşılamak yetmiyor. Aynı şekilde iyi destek vermek de yetiyor. Aklıma gelmişken mesela son dönemde meşhur olan işte Cursor gibi, Claude A I gibi, ondan sonra Bolt New gibi A I araçları var. Generative A I dediğimiz üretken yapay zeka araçları var. Mesela Bolt New'e çok güzel bir açılış sayfası yapmışlar. İlk denediğimde hoşuma gitti. Ne geliştirmek istersin? Aracın amacı Siz kod yazmadan sizin için uygulama geliştirebileceğini söylüyor. Çeşitli uygulamalar yapabileceğini söylüyor sadece promptlarla. Ve ilk açılış cümlesi bu. Ne geliştirmek istersin? İşte Claude A I'yi biliyorsunuzdur. Metin odaklı bir yapay zeka, üretken yapay zeka aracı ve ilk açılış cümlesi fikirlerinizi zenginleştirir ya da fikirlerinizi zenginleştirin gibi de çevirebiliriz. Bunlar etkileyici cümleler ve bu araçlarda şunu fark ettim. Destek sayfaları tabii ki var. Özellikle e, Türkiye'deki birçok aracı düşündüğümüz zaman ya da birçok girişim startup'ı düşündüğümüz zaman temel eksiklik, temel eksiklerimizden bir tanesi kullanıcıya zamanında yanıt vermek. Yani genelde geç yanıt veriyoruz, geç cevap veriyoruz, kullanıcıyı erteliyoruz. Bunlar hep aslında o kullanıcının bizden kopmasına sebep olan şeyler. Adım adım, adım adım. Yani hani belki de iyi başladığımız bir flörtleşmeyi yavaş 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 bir soğuma sürecine, orta vade veya uzun vadeli bir ilişkiden koparıp ya da o ihtimalleri söndürüp soğuma sürecine evirmiş oluyoruz. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Müşteri destek deneyiminde son olarak dokümantasyonlar aklıma geldi. Ondan bahsedeyim. Bir ürününüz varsa yahut bir hizmetiniz varsa işte bir A P I servisi olabilirsiniz. Örneğin burada Stripe aklıma geliyor. Stripe ödeme sistemi aslında bir A P I ama Stripe'ın öyle bir dokümantasyon yapmışlar ki dokümantasyondan bahsedeceğim. Dokümantasyonda şu var. Dokümantasyonun içinde bile eğlenceli bir hale getirmişler ve siz Stripe'da mesela birçok A P I'de olduğu gibi girip işte tokenları almanız, direkt olarak tokenları kopyala yapıştır yapmanız, işte tokenları alıp kodunuzun içine yerleştirmenizden ziyade Stripe size şöyle bir şey sunuyor. Girdiniz, üye oldunuz, A P I'yi oluşturdunuz. İlk ekranda Stripe diyor ki bu tokenları buna benzer bir kodun içerisinde kullanman gerekiyor diye size örnek kod satırlarını veriyor. Hatta çoğunlukla alıp direkt kullanabiliyorsunuz. Dokümantasyon kısmına da müşteri destek kısmıyla birlikte görüp bütün olarak düşünüp ciddi bir zaman ayırmamız, üzerinde ciddi düşünmemiz ve geliştirmeler yapmamız gerekiyor. Çünkü dokümantasyon kısmınız ne kadar başarılı olursa ürün veya hizmetlerinizi dokümantasyon, yardım gibi sayfalarınız altında ya da sık sorulan sorular gibi sayfalarınız altında ne kadar iyi paylaşır, ne kadar doğru ve etkili, aslında kullanıcıların sizin ürününüz ya da hizmetinizle ilgili yaşayabileceği sorunlara yönelik çözümleri oraya eklerseniz, dahil ederseniz o kadar çok rahatlarsınız. Neden? Çok daha az telefon araması, çok daha az mail destek talebi, çok daha az canlı destek talebiyle karşılaşırsınız. Dokümantasyona çok az önem veriyor birçok arkadaşımız, geliştiricilerimiz olsun, işte pazarlama tarafındaki arkadaşlarımız olsun ama dokümantasyonunuz iyi ise sırtınızdan ciddi manada bir yük kalkmış oluyor, azalmış oluyor. Bu yüzden dokümantasyon kısmına da dikkat edelim. İşte, e, ve şu da çok önemli. Müşteri desteği vermekten yılmamanız gerekiyor. Özellikle başlarda kurucu ortak olabilirsiniz, kurucu olabilirsiniz. Ekibiniz yeterli sayıda olmayabilir. Başlangıçta müşteri desteğini bir fiil bizzat sizin vermeniz gerekiyor olabilir. Mesela Airbnb kurucu ortağı buna güzel bir örnektir.
Airbnb'nin bilinmeyen başlangıçta verdiği hizmetlerden biri şuydu. Profesyonel fotoğraf çekim hizmeti veriyordu. Evet, Airbnb, siz evinizi veya evinizdeki bir odanızı kiralamak istiyorsunuz ama fotoğraf çekiminde başarılı değilsiniz, zamanınız yok, yapmak istemiyorsunuz. Airbnb kurucu ortağı, bizzat kurucu ortağı sizinle iletişime geçip biz gelelim fotoğraflamanızı yapalım ve Airbnb'ye odanızı yükleyelim diyordu ve geliyordu. Evinizi, odanızı fotoğraflıyordu, yüklemesini yapıyordu ve yayına geçiriyordu. O yüzden bu tarz şeylerden de başlangıçta bir startup kurucusu olarak, bir ekip lideri olarak, bir girişimci olarak kaçmamanız, kaçınmamanız, sorumluluk almanız gerekiyor diyelim ve yedinci bölümünde böylece kapatalım.